Yani çok hayalleri olan bir iş meyve sabunu. Herkesin bir hayali var. Bizim işte Tunus'tan da müşterimiz var. Dünya genelinde şu anda 225 tane noktamız var. Bunu dünya çapında çok daha bilinebilir, satılabilir, gerçekçi ve amaca uygun kar getirebilecek bir proje haline getirilmesiyle ilgili bakanlığın bir çalışması var. Yöresel mi kalacağız? Ulusallığı zaten şu anda aşmış durumdayız. Dünya genelinde nasıl bir projeye biz fiziki anlamda olmayabilir, düşünsel anlamda da bir destek sağlayabiliriz. Bunları hep zaman içinde konuşacağız.
Neyivar, neyivar.com, neyivar, neyivar, neyivar.com.
İsmim Can Ürenli, Edirne doğumluyum. Bu işi de severek yapıyorum. Tarihle buluşmasını benimsedim. Tarihe saygı duyarak bu işime devam ediyorum. Gerek Edirne'de, gerek Türkiye'de, gerekse bütün dünyada ürünü tanıtıyorum. En iyisini yapmaya çalışıyorum. Meyve sabunu yine burada ortaya çıktı. Cumhuriyet tarihinde Edirne'de buluştuğu bir zamanlama dönemin bir valisi Fahri Yücel vasıtasıyla canlandı 20 sene evvel. Daha evveliyatında Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentleri olduğundan dolayı bir meyve sabunun imalatı olmuş. Bunun bir evveliyatı daha var ama onu çok da tespit edemiyoruz. Yani Roma İmparatorluğu'na gitme ihtimali de var. Meyveleri hepsini birebir ölçülerde yapmaya özen gösteriyoruz. Beyaz, süt beyaz cips sabunların üzerine uyguluyoruz. Orijinal esanslarını kullanıyoruz. Özenle tek tek imal ediyoruz. Aslına uygun halde üretiyoruz. Kullanabilme özelliğine karşı da bir çalışmamız oldu. İçinde hiçbir katkı maddesi olmadığından dolayı yaptığımız sabunları da tüketici kullanabilir. Kokularını özel gösteriyoruz. Bütün turistlerin ilgi odağıyız. Çok çeşitli ülkelerden gelenler var. Avrupa'nın bu alt kesimindeki bölgeden çok turist gelmeye başladı. Bosna'dır, Bosna Hersek'tir, işte Hırvatistan'dır, Bulgaristan. Hepsinin çok ilgisi var. Çok memnunuz. Ya bunun iyi olmasının anlaşılması bir defa ürünün nerede yapıldığı, ne şekilde yapıldığının çok açık açık bilinmesi gerekiyor. Bu bakımdan bizim kurduğumuz modern tesiste ürünlerin yapımı görülebilir. El değmeden yapılması gerekir. El yapımı olmasına rağmen hamur kısmının çok güzel bir şekilde makinalardan çıkarak, kesilerek, ondan sonra el masalarına gelerek, orada işlenerek ve üzerine gıda boyası kaplanarak satışa sunulması gerekir. İşin hakikati budur. Bu bakımdan Bu tesisimiz ve Etmis şu anda dünyada bir numaradır. Coğrafi işaretimizi biz ticaret odasına bağlı bir kuruluşuz. Onlar aldılar. İnternet satışında şu ana kadar denenmiş birçok proje var. Bu farklı bir proje. Herhalde dünyada örneği az olan bir proje. O bakımdan neyivar.com'u beğeniyoruz. Tüm işletmemiz, ailemiz ve Etmis grubu olarak.
Neyi var, neyi var.com. Neyi var, neyi var, neyi var.com.